Gün aydı mı? Surat ifademde anladığınız kadarıyla benim için aymamış ama bana iyi gelecek şeyin bakım yapmak olduğunu çok iyi biliyorum. O yüzden hemen başlıyoruz. İlk olarak yüz yıkama jeliyle güzelce cildimi temizliyorum. Yıkayıp kuruladıktan sonra da toniğimize geliyor sıra. Şöyle güzelce bir cildime yediriyorum. Biter mi? Asla bitmez. Sıra geldi en sevdiğim aşamaya. Maske. Aşklar, bunu haftada en az bir kere yapıyorum ve 15-20 dakika bekletiyorum. Cildim maske sonrası inanılmaz temiz, ışıltılı, pasparlak oluyor. Sıra geldi serumlara. Sabah olduğu için ve makyaj yapacağım için hyaluronik asiti tercih ediyorum ve sonra ağlamaya başlıyorum. <laughs> Sadece nasıl yaptığına bakar mısınız? En sevdiğim nemlendiricilerden olan 345 kremini alıyorum ve cildime bir güzel yayıyorum. Cildim var ya, yumuşacık oluyor. Hemen ardından dışarı çıkacağım için 50 FPS korumalı güneş kremimi sürdüm ve hazırım. Gördüğünüz gibi gün benim için artık aymış bulunuyor. Aynı zamanda cildim daha da aydınlık ve parlak. Hoşçakalın.